Büyüyünce ne olacaksın?
Polis.
Polis. O sorunun cevabı belli zaten aslında.
Hı hı.
Değil mi? Ne güzel. Acaba nasıl bir polis olacaksın? Nasıl bir kıyafet giyeceksin? Değil mi?
Hı hı.
Onu bir görmek lazım. Görsek mi bir onu?
Nasıl göreceğiz?
Bir denesek nasıl olur mesela? Bir baksak sana bir üniforma, polis üniforması yakışıyor mu? Polisin ne olur? Üniforması olur.
Şapkası
Şapkası olur. Başka?
Telsizi olur.
kelepçesi, tersi,
Telsizi olur, evet. Başka?
sil.
Arabası olur, arabaya biner.
Evet.
Tur atar. İçinde ne varmış?
Şapkamız başta.
Açalım bir bakalım ne varmış. Ya bu Berkay'a göre, değil mi?
Hem de Toroslar.
Toroslar polis. Evet, çok güzel.
Çalışmaya hazır mısın Berkay?
Evet.
Nasıl? Yakışacak zaten. Belli.
Heyecanlandı mı? Biraz şimdi yaptı.
Önünü de çekelim şöyle.
Çok şaşırdı.
Çok güzel oldu.
Harika. Aferin. Çak. <laughs>
Ay çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. İyi ki bizimlesiniz.
74-10 merkez.
74-10 merkez.
74-54.
70-54. Merkez sesim geldi mi?
74-54 merkez, 74-10. Efendim sesiniz geliyor net bir şekilde.
Şimdi diyeceksin ki çevreyi kontrol edin. Bana bilgi verin.
Çevreyi kontrol edin, bana bilgi verin.
Bir de
Emir anlaşıldı efendim. Gereğini yapıyorum.
tamam, şimdi birazdan kontrol edeceğiz. Biz de şimdi çıkacağız arabayla. Tamam mı? Bakalım kontrol etmişler mi etmemişler mi? Bir de biz kontrol ederiz.
Anlaşıldı efendim. 74-54 konuşuyor. Belirtmiş olduğunuz yerleri şüpheli şahıs ve araçlara yönelik kontrolü sağlandı. Herhangi bir olumsuzluk yok. Var mı bir emriniz efendim?
Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim, kolay gelsin.
Emir anlaşıldı efendim. Sağ olun.
Evet. Bu kadar.
Evet.
Tamam mı?
Kutadgu Bilig'i duydun mu?
Bu yelekten herkese verilmiyor.
O zaman
He?
Değil mi?
senin nasıl?
Bak. Böyle basıyorsun buradan açılıyor, tamam mı?
Hı hı.
Sonra dönüyor tekrar.
Amin cümlemize.
Evet.
Ay böyle gerizekalı.
Evet.
He? Kim suçlu, kim polis şimdi?
Ben.
İkimiz de polisiz, yanlış taktık biz birbirimize kelepçeyi. Ters çevir. Heh. Kır iyice. Heh. Gördün mü?
İkiniz de katıldınız.
Teçhizatı yavaş yavaş tamamlıyoruz.
Yani evet.
Çok mutlu oldum.
İyi ki varsınız.
Şey var. Hoy gel buraya.
İyi ki yanımızdasınız.
Sen de iyi ki varsın. İyi ki böyle akıllı, güzel bir çocuksun. Biz de geleceğimizi böyle umudumuz yükseliyor. Biz yaşlanacağız yarın böyle. Sen de polis olacaksın. Bize böyle bir yerde karşılaşacağız. Bugünü hatırlayacağız hep beraber.
Şöyle yapalım. Tamam mı?
Tamam.
Dur şuralara bakalım.
Berkay 10 yaşında, 4. sınıfa gidiyor. Göz arkasında bir tümör var.
Biraz sonra basacağız. Yola çıkalım da ondan sonra.
Biz yaklaşık 1,5 yıl önce ailemize temasa geçtik. Hastaneye götürme, getirme, efendim bir takım işlemlerin yapılması, işlerin kolaylaştırılması, desteklenmesi noktasında ailemizle hep beraberiz. Bu süreç içerisinde ailemiz ve Berkay arkadaşlarımıza hayallerinden, planlarından bahsetti. Hep polis olmak istiyor. Bir polis arabasına binmek, polis üniforması giymek istiyor. Kendisine sorduğumuzda da hep büyüyünce polis olacağım diyor. Biz de bu hayalini bugünden gerçekleştirelim istedik. Onu mutlu edelim istedik. Moral açısından daha güçlendirelim dedik. Emniyet Müdürümüz Sayın Zeki Avşar'la paylaştık. Emniyetimiz, İl Emniyet Müdürümüz çok sıcak baktılar. Ve Berkay'a bugün bir belediyemizin Tortek atölyelerinde üretilmiş bir polis yeleği hediye ettik. Ki biz bu polis yeleklerinden üretiyoruz. Emniyet teşkilatımızı desteklemek noktasında da çok mutlu oldu. Emniyet Müdürümüz Zeki Bey de kendisi de ilgilendi. Şimdi de polis arabasına biniyorlar. Bir tur atacaklar. Sosyal belediyecilik anlayışını benimsiyoruz. Hep söylediğimiz gibi vatandaşımızın her derdi, sıkıntısı, bir evde bulunan her bireyin istekleri, ihtiyaçları, sıkıntıları bizi ilgilendiriyor. Ve mümkün olduğunca toplumun her kesiminden herkesle iletişim içerisinde olmak ve hayatı kolaylaştırmak, isteklerini, ihtiyaçlarını gidermek bizim görevimiz. Belediyecilik anlayışımız bu. Bu anlayışla bugününü yaptık. Hepimiz çok mutlu olduk. Hem yaptığımız işten tatmin olduk, memnun olduk, mutlu olduk, duygulandık. Hem de Berkay'ı, kardeşlerini, ailesini mutlu etmiş olduk. Burada Toroslar Belediyesi adına değil, milletimiz adına bugün buradayız. Devletimiz adına buradayız. Devletimizin, milletimizin, medeniyetimizin en önemli unsuru olan sevgi ve merhametle buradayız. İnşallah bu tür çalışmalarımıza da devam edeceğiz.
Değerli Berkay çocuğumuzun polis olma isteği, bilgisi bize geldikten sonra böyle bir jest yapalım istedik kendisine. O mutlu olduysa biz de mutlu olduk.
Hadi görüşürüz. Çok yakışıklı, çok güzel oldunuz böyle. Komiserim.
16-18 nöbetinde herhangi bir vukuat yoktur. Arz ederim müdürüm.
Sağ olun. Teşekkür ederim. Burası nöbet ünitemiz. Tamam mı? Burayı koruyan bu abi. Dışarıyı seyrediyoruz. Tamam mı?